Birden doksan dokuza kadar bu uygulamayı yapacaksa demek ki bizden istenen aralığı parçalayalım. Üçüncü kuvvete göre parçalamamızı istemiş. O halde ikinin altıncı kuvvetinin üçüncü kuvveti ile üçün dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvveti yani altmış dördün küpü ile seksen birin küpü arasında olacaktır. Ya bu aralıkta kim var? altmış beş, altmış altı, altmış yedi, seksene kadar. Terim sayısını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı birer birer artıyor, artı bir. on beş, bir daha on altı tane sayı vardır. Doğru cevap C seçeneğidir.
Şekilde on beş tane özdeş kutu, her birisinin uzunluğu kök iki ise burada dokuz blok olduğuna göre dokuz kök iki. Kök içine atacak olursak seksen bir çarpı ikiden kök yüz altmış iki olacaktır. Bu da yaklaşık olarak kime daha yakın? Kök yüz altmış dokuz olduğu için on üçe daha yakın. Yaklaşık olarak on üç alabiliriz doğal sayı uzunluğu. Burada da altı tane blok olduğu için altı kök iki, altı içeriye atacak olursak otuz altı çarpı ikiden kök yetmiş iki. Bu da kök seksen bire daha yakın olduğu için dokuz diyebiliriz yaklaşık doğal sayı uzunluğu. on üçten dokuz çıkaracak olursak dört, biz buna x diyebiliriz. Buradaki bir tane blok diğer tarafa atılacak olursa burada toplamda on tane blok olacaktır. on kök iki. on kök iki kök içine atacak olursak iki yüz. Bu da kök yüz doksan altıya yakındır. Bu da on dördün kareköküdür. Dışarıya on dört olarak çıkarabiliriz. Burada beş tane kaldığına göre beş kök iki içeriye yirmi beş çarpı ikiden kök elli olacaktır. Bu da kök kırk dokuza yani yediye yakındır. Doğal sayı olarak on dört eksi yediden yedi olarak dışarıya çıkar. Bu da y'dir. Bize bu ikisinin toplamını sormuş. on bir doğru cevap B seçeneği. altmış dört eş kareden oluşan platformda toplam yeşil kare taralı sayısı yirmi yedidir. yirmi yedi bölü altmış dört. Bize bu kesrin küp köküne eşit olan, yani biz bunu üç bölü dördün küpü olarak yazabiliriz. üç bölü dördün küpü. Küp kökü dediği için küp kökünü alalım. Yani bize üç bölü dört kesrini ifade etmek için boyalı olmayan karelerden kaç tane daha yeşil renkli boya elde boyamamız gerekir diye sormuş. Biz paydasını altmış dört yapmak için bu kesri on altı ile genişletecek olursak kırk sekiz bölü altmış dört olacaktır. altmış dörtte kırk sekiz tanesi taralı olacaktır. O halde şu anda yirmi yedi tanesi taralı olduğuna göre kırk sekiz eksi yirmi yediden yirmi bir doğru cevap C seçeneğidir. dört parçaya ayrılmış tarladan elma ve nar bahçesi tam kare olmayan bir sayı. O halde biz bir, iki, üç, dört, beş diye gidecek olursak ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz. Tam kare olan dört ve dokuzu alabiliriz. Biz dört ve dokuzu alabiliriz. Mandalina ve portakal bahçesi için dört, dokuz daha on üç. Biz e, tam kare olmayan iki ve üç sayılarını alacak olursak iki, üç daha beş, toplamda on sekiz olacaktır en az. Doğru cevap B seçeneği. İki öğrenci birbirlerine doğru geldiklerine göre demek ki zıt yönde hareket ediyorlar. Aralarındaki mesafe iki kök beşmiş ilk başta. Mesaj geldikten sonra, geldiğinden itibaren kök kırk beş metre yürüdükten sonra birbirlerinin yanlarından geçtiğini fark ediyor. Yani demek istediği şey, ikisi birbirine doğru geliyor. Bu bu tarafa kök beş, bu da bu tarafa doğru kök beş mesafede kat ediyor demek istiyor. Kök kırk beş metre yürüdükten sonra birbirlerinin yanlarından geçtiklerini fark ediyorlar. Demek ki aralarındaki mesafe, Ahmet ile Ali'nin aralarındaki mesafe durdukları anda şöyle iki kök beş, iki kök beş daha dört kök beş, doğru cevap B seçeneği. Alanı sekiz yüz santimetre kare olduğuna göre on altı tane fayanstan sekiz yüz bölü on altıdan elli. Kök elli bize beş kök iki bir karenin bir kenar uzunluğunu verecektir. beş kök iki. Bize fayansla kaplanan zeminin çevresi en az kaç santimetredir diye sormuş. O halde biz öyle bir yerleştirmeliyiz ki çevresi en az olsun. O halde biz beş, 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 beş her bir tarafa dörder tane yerleştirecek olursak dört, sekiz, on iki, on altı, on altı çarpı beş kök ikiden seksen kök iki, doğru cevap B seçeneğidir. Verilenlerden hangisi, hangileri kare levha oluşturur diye sormuş. Biz birinciye bakacak olursak küçük kenar sekiz kök üç, büyük kenar dokuz kök üç maviyi yerleştirelim. Turuncu on bir kök üç, on iki kök üç olacaktır. Eşleşmedi dokuz kök üç çünkü turuncuyla mavinin hiçbir şekilde ortak kenarı yok. O zaman B, D ve E seçenekleri gider. ikiye bakacak olursak yeşil ile mavinin ortak kenarları var mı? Evet. dokuz kök üç ortak kenarlarıdır. O halde burası dokuz kök üç olacak. Buraya sekiz kök üç kaldı. Sarıda da yine sekiz kök üç var. O halde burası on bir kök üç. Turuncuda yine on bir kök üç var. Demek ki iki olacaktır. Zaten seçeneklere baktığımızda ikinin olduğu iki ve üç doğru cevap C seçeneğidir.
Alanı kırk metrekare olan kare şeklinde dediği için karekök içerisinde kırk bir kenarını hesaplayacak olursak kök otuz altı ile kök kırk dokuz arasındadır. O halde bizim karemizin bir kenarını altı alabiliriz. altı kere dörtten çevresi yirmi dört santimetre olacak, yirmi dört metre olacaktır. Metrekare fiyatı verilmiş. Şimdi bu yirmi dört üç sıra tel halinde çekileceği için üç ile çarpacak olursak yetmiş iki metre olacaktır. Bu da yetmiş ile seksen beş arasına düşecektir. Buradan metrekare fiyatı on iki buçuk, doğru cevap B seçeneğidir.
M noktasından ki ip kopunca tabi bu düşecek. on olacak. Burada bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. altı, sekiz, on üçgeni. Demek ki bize şu uzunluğu sormuş. Bizim bu uzunluğumuz sekiz olacaktır. Burada da bir dik üçgen oluştu arkadaşlar. Şurası dört ise tamamı on dört olduğuna göre altı, dört daha on. Buraya dört kalır. sekizin karesi artı dördün karesi. İşte burada x dersek x'in karesine eşit olacaktır. Bize sorulan mesafe burası zaten. altmış dört artı on altı seksen x kareye eşit olacaksa kök seksen arkadaşlar on altı çarpı beş olduğu için dört kök beş, doğru cevap E seçeneğidir. Bize verilen mesafeleri yazacak olursak bize N P'yi üç vermiş, N P üç, yine burayı iki vermiş, üç vermiş, yedi vermiş, üç vermiş ve beş vermiş. A K uzunluğunu beş vermiş. Şu iki arkadaşlar. Bize solucan ile karıncanın aldıkları yolların farkını sormuş. Solucan direkt, karınca tüm yolu doğrusal yolları takip ediyor. Karınca, solucan dersek arkadaşlar yazalım. Bakalım şurada bir dik üçgen oluşuyor farkındaysanız. Solucan en yakın mesafeden şu şekilde yol alacaktır. beş, yedi daha on iki, on beş olacaktır bu mesafe. Şuranın tamamı üç, üç daha altı, yedi, sekiz, sekiz, on beş, on yedi üçgeni oldu. Solucan on yedi metre yol alacaktır. Şu uzunlukların hepsini toplayacak olursak toplamda yirmi üç, karınca yirmi üç metre yol alacaktır. Farkları da altı olacaktır. Doğru cevap B seçeneğidir. Yorum sorusu. D bir doğrusu boyunca katlanırsa demiş kağıt. Yani şu nokta A noktasının üzerine gelecekmiş. O halde K L M, K L ve N noktalarında kesişiyorlar. Bakalım öncülerimize. K L, K L A B'nin kenar orta dikmesidir demiş. K L A B'nin kenar orta dikmesidir demiş. Bu nokta bu noktanın üzerine geliyorsa eğer söyleyebiliriz. K N N C'nin yarısıysa demiş. Biz buraya x dersek burası iki x olacaktır arkadaşlar. Ağırlık merkezi görevini görür. O halde burası doksan derece olacaktır. N A B C'nin iç teğet çemberinin merkezidir diyemeyiz. Doğru cevap bir iki C seçeneği. Verilenleri yerleştirelim. Şuraya K dersek beş K olacaktır.
Alanı parçalamamız gerek. Domates, biber eşitmiş S S diyelim. Buğday iki S olacaktır. O halde toplamları demiş. Biz şu şekilde alanı parçalayacak olursak kenarlara göre, o halde tamamı S olduğuna göre buraya A diyelim, buraya S eksi A düşecektir. beşi bire beş oranı olduğu için beş çarpı S eksi A şuradaki alanın toplamına eşit olacaktır. üç S artı A. Buradan içeriye dağıtalım. beş S eksi beş A üç S artı A. S buradan üç A'ya eşit oldu. S gördüğümüz yere üç A yazacak olursak bize zaten D E bölü E F'yi sormuş. A'nın S oranı diyebiliriz. A bölü üç A bir bölü üç E seçeneğidir doğru cevap.
Verilen üçgenlerimizi düzenleyelim. Benzerlik oranına göre alanların oranını yazacak olursak, bakın arkadaşlar şurada S dersek biz şu alanı, tabi D E boyunca katlanmış. D E ağırlık merkezi ise bire iki oranında parçalayacak. Şöyle düşünebiliriz. O halde demek ki şurası S, şurası üç S olacak. Çünkü bir bölü ikinin karesi bize alanlarının oranını verecek. bire dört S'e üç S şeklinde parçalarız. O halde bize bu kısmı, ikiye katlanan kısmı yani üç S'i yirmi dört vermişse S buradan sekiz olur. Şu kısmın alanı sekiz, şurası yirmi dörtmüş. Yine biz sekiz dört daha bu kısım otuz iki olacaktır. otuz iki. O halde biz benzerlik oranını yazacak olursak otuz ikinin şunun tamamına oranı yani S'e tüm alanı bulalım. iki bölü üçün karesi. Benzerlik oranı iki bölü üç. otuz iki bölü S dört bölü dokuz ise buradan S'i yetmiş iki bulduk. Tüm alan yetmiş iki. yetmiş ikiden otuz ikiyi çıkaracak olursak şu kırmızı kısmı kırk kalacaktır. kırk da yine bize D E'nin tamamının alanını verecek. kırktan da yirmi dördü çıkarırsak mavi alanlar on altı. Doğru cevap A seçeneğidir. Naci'nin Safa'nın evine olan uzaklığını sormuş. Burada bir dik üçgen varsa biz bu üçgeni parçalayalım arkadaşlar. doksan derece dersek şuraya beta diyelim. Alfa, beta doksan. O halde buraya beta kalacak. Buraya da alfa kalacak. on ikinin karesi şurada dik üçgende PİSAGOR yapacak olursak yüz kırk dört, dokuz daha yüz elli üç, kök yüz elli üç oldu. Burası da yine karekök yüz elli üç olacaktır. doksan derecenin karşısı aynı olduğuna göre bu iki üçgen benzer. Demek ki alfanın karşısı üç ise buraya da üç kalacaktır. Bu kısım dokuz. Bize şu uzunluk lazım. Buraya x dersek yine benzerlikten doksan derecenin karşısı, doksan derecenin karşısı üçte demek ki buraya on iki kaldı. dokuz, on iki, on beş Naci'nin Safa'nın evine olan uzaklığı, doğru cevap D seçeneğidir.
Bize verilen kağıdı katladığımıza göre eşkenar üçgen olduğundan A açısı buraya kayacak ve altmış derece olacak. Yine burası da altmış, eşkenar üçgen olduğu için altmış. Yine şu kısım kırk beş derece olacak. Demek ki doksan derece katlandığı zaman kırk beş, kırk beş, doksan olmuş oldu. Yine otuz, altmış, doksan üçgeni otuz, otuz dereceyi yerleştirecek olursak burası iki ise dört, iki kök üç olacaktır. Buradan dikme indirecek olursak arkadaşlar doksan derece şu kısmı. Yine altmış, şurası otuz, burası kırk beş derece olacak. Burası iki kök üç ise iki kök üç, iki kök altı olacaktır. Yine şu üçgende otuz, altmış, doksan üçgeni olacak. Şu kısım altmış derece, burası yine otuz, şurası dik olacak. Buraya bakacak olursak arkadaşlar iki kök üç, iki kök üç ise demek ki şurası da üç olacak. altmışın karşısı üç ise otuzun karşısı kök üç, burası iki kök üç olacak. Yine otuz altmış doksan üçgeninde <clears throat> burası üç, altmışın karşısı iki kök üç ise burası iki, tamamı dört olduğundan buraya da bir kalacaktır. Biz A üssü F K üçgeninin alanını hesaplayacak olursak sinüs alan formülünden bir bölü iki çarpı bir çarpı iki çarpı sinüs altmış, sinüs altmış kök üç bölü iki olduğundan kök üç bölü iki, ikiler sadeleşir, kök üç bölü iki olacak. Doğru cevap D seçeneğidir. Bize Orhan aydınlatma sistemine üç metre uzaklıkta demiş. Biz hepsini santimetre cinsinden yazalım arkadaşlar. Binanın yüksekliği bin kırk santimetre. Orhan'ın boyu yüz elli altı santimetreymiş. Yine aydınlatma sistemi şurada olsun. Demek ki bize Orhan ile mesafesini üç metre üç yüz santimetre vermiş. Biz bize şu evet şu kısmı yine şu kısımda benzerlik uygulayacak olursak şurayı biliyoruz. Şuraya x dersek arkadaşlar bize sahip şirket binasına olan uzaklığını sormuş Orhan'ın. O halde biz şuradaki x'i hesaplayalım. Şurası boyu yüz elli altı olduğuna göre bin kırk eksi yüz elli altı ile sekiz yüz seksen dört santimetreyi verecektir. Benzerlik uygulayalım arkadaşlar. üç yüzün üç yüzün x'e oranı yüz elli altının yüz elli altının işte kelebek benzerliği sekiz yüz seksen dört oranı. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursak x buradan bin yedi yüz çıkacaktır. bin yedi yüz santimetrede on yedi metre. Doğru cevap C seçeneğidir.